Reddettik dönüşümü, kelebek gibi kul olmadık. Dünya zaten üç günlüktü, biz bir gün mutlu olmadık. Aile tablosu ve gülen suratlar yok çekmecede. Var bir silah ve amin denilmeyecek dualarım. Aşk için geliştirmeli duygusuzluk savunması. Ben bir vurdum duymazım, dualarımsa sabır taşı. Giden geri gelmez, kimseler bununla avunmasın. Yalanın değil bir kere de umut etmek yakışmasın. Güzelim üstümde öyle bir yılgınlık var işte. Kitabı sonundan okudun, ben bardağı kırmadım ki. Eğer hatırlanmamaktan muzdaripsen artık sevgiyi reddeden bir kalptesin yıllar işte. İşte içimden ne geldiyse yazdım, bakma akan kelimeleri süsleyen ben değil sensin. Ben senin görmediğin çok yolu bitirip döndüm de bakma akan yıllarımı yokuşa süren sensin. Trafiği aktırmıyor şarkılar artık, kağıt kesiği değil hayatıma bıraktıkların. Haritada ismin yokken yolun sonunu gördüm artık. Perdelerin mesede ışık yok, izleyen azaldı. Sayende zamanı mekanı olmayan bir faniyim. Var olduğum yer geçmişin bir de sokağın hafızası. Gömülecek bir toprakta yok, kök salacak yer kalmadı. Sadece fotoğraflara bıraktığım gözyaşları.